Hristiyanlara yönelik zulüm, salgın dönemindeki tüm kısıtlamalara ve seyahat engellerine rağmen artmaya devam etti. Open Doors kuruluşu yayınladıkları yeni raporda dünya çapında üç yüz kırk milyondan fazla Hristiyanın inançları nedeniyle zulme ve ayrımcılığa maruz kaldığını açıkladı.
Hristiyanlara yönelik zulüm, salgın dönemindeki tüm kısıtlamalara ve seyahat engellerine rağmen artmaya devam etti. Hükümetlerin koronavirüs önlemlerini kiliselere ve inanlılara yönelik baskıyı artırmak için kullandığı bazı ülkelerde zulüm daha da şiddetlendi. Open Doors kuruluşu Hristiyanların inançları nedeniyle en fazla zulüm gördüğü ilk elli ülkeyi iki bin yirmi bir Dünya İzleme Listesi'nde bildirdi. iki bin yirmi bir listesi bir Kasım iki bin on dokuzdan otuz bir Ekim iki bin yirmiye kadar devam eden çalışmalara dayanıyor ve altmıştan fazla ülkedeki Open Doors çalışanlarının raporlarından derlendi. Hristiyan zulmüyle ilgili en son raporda öldürülen dört Hristiyandan üçünün Nijerya'da olduğu ve ilk kez en kötüler arasında onuncu sırada yer aldığı belirtildi. Özellikle kadınlara odaklanan Open Doors, bireyler, aileler ve cemaatler üzerindeki sosyal ve resmi baskılar da dahil olmak üzere altı kategoride zulümleri takip ediyor. Yayınlanan yeni raporda dünya çapında üç yüz kırk milyondan fazla Hristiyanın inançları nedeniyle zulme ve ayrımcılığa maruz kaldığı açıklandı. Bunların üç yüz dokuz milyonu listelenen elli ülkede yaşamakta. Afrika'nın en büyük Hristiyan nüfusuna sahip ülkesi olan Nijerya ilk kez ilk ona girdi. Hristiyanların inançları nedeniyle en çok öldürüldüğü ülke sıralamasındaysa birinci. Nijerya'da Fulani çobanları ile Boko Haram saldırıları sonucunda üç bin sekiz yüz Hristiyan hayatını kaybetti. Hristiyanların kaçırılması bu yıl yeni izlenen bir kategori oldu. Dünya çapında bin yedi yüz on Hristiyan kaçırıldı. Salgın, Hristiyanların ayrımcılığa uğramasına da neden oldu. Hristiyanlar inançları nedeniyle Covid on dokuz yardımlarına ulaşamadı. Hindistan'daki Hristiyanların büyük çoğunluğunun yardım dağıtım noktalarından uzaklaştırıldığı bildirildi. Türkiye ise listede yirmi beşinci sırada yer aldı.